Selamlar. Biliyorsunuz ki çok yakın bir zamanda parçamız çıkıyor. Çok inandığım, çok güvendiğim ve gerçekten çok fazla emek verdiğim bir iş oldu. A'sından Z'sine az çok gördüğünüz hep böyle işimin başındaydım. Ve gerçekten ortalığı sallayacağına çok inanıyorum. Ondan ziyade biliyorsunuz ki YouTube videolarımı çekemiyorum. 2 haftadır falan düzenli YouTube videosu atamıyorum. Çünkü sürekli stüdyodayım, sürekli şarkımla ilgileniyorum. O yüzden dolayı dedim ki YouTube'umuz boş kalmasın diye. Acaba bir tane şarkıdan önce küçük bir cover atalım mı YouTube'a? Atalım atmayalım mı? Buraya anket bıraktım, siz seçin. Atalım derseniz YouTube videosu çekemediğim için bir tane cover atacağım. Hatta öneriler de verebilirsiniz bana, mutlu olurum. Şimdi biliyorsunuz ki ilk şarkım benim ilk 24 saatte güzel bir etkileşim almıştı. Elinize kolunuza sağlık, çok da güzel yorumlar yaptınız. Bir dünya yorum almıştı. Ama buna rağmen trende girmedi. Nasip değilmiş, olmadı. Belki kanalımızın önerilmesinin kapalı olduğundan, belki kanalım... Ben ısrarla biliyorsunuz ki kendi kanalımdan paylaşmak istiyorum parçalarımı. Ve öyle yapmaya da devam edeceğim. Yeni parçam da kendi kanalımdan yayınlanacak. Bu sefer gerçekten ben elimden gelenin çok daha fazlasını yaptım. Sizin de aynı şekilde elinizden geleni yapacağınızdan hiç şüphem yok. Size emanet. Emeğim, göz nurum sizlere emanet arkadaşlar. Çok yakın zamanda Avare yayında.